Amerika'da bir polis memuru olmak birçok eleştiri beraberinde getiriyor. Polislerin yaklaşımı kimi insana doğru gelmiyorken kimileri de daha sert olmalarını istiyor. İnsanları anlamak zor ama biz bu videodaki insanları anlamaya çalışacağız. Bugün izleyeceğiniz videoda eleştirecek çok fazla şey var. Anlamsız görünen ama birilerinin hayatına mal olabilecek şeyler var. Girilen bu yolda bazen kendini kurtarmak için başkalarına zarar vermen gerekir. Bunun sorumluluğunu kimse anlayamaz. Sadece sen ve içindeki pişmanlık hissi vardır. Bu arada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımız yeni olduğu için sizlerden gelen beğeniler ve yorumlar benim için gerçekten önemli. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız tüm yorumlarınızı okuyor olacağım. Şimdi eğer kemerlerinizi bağladıysanız video başlıyor. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört saat öğlen on iki on beş sularında Elroy Clark'ın dokuz yüz on bir aramasıyla polisler yola koyuldu. Clark polislerden evinde üç aydır misafir ettiği Troy Johnson'ı evinden çıkartmak için yardım istemişti. Polisler olay yerine gelirken Clark'ın aktif bir tutuklama emri olduğunu fark etti. Tutuklama emrinin sebebi ise daha önceden bir polis memuruyla olan münakaşasından kaynaklanıyordu. Clark daha önce bir kiracısını evden çıkartmak için polislerden yardım istemiş ve departmana gittiğinde polislerin ona kötü davrandığını iddia etmiş. Polislerin davranışından ötürü polislere dava açmış fakat açtığı davanın mahkemesine gitmemiş. Mahkemeye gitmemesi sonucunda hakkında tutuklama kararı alınmış. Olay yerine gelen polisler tutuklama emri olduğunu öğrendiğinde Clark'ı tutuklamak istediler. Şimdi size göstereceğim konuşmalar polislerin henüz tutuklama emrinden haberleri yokken Clark'a yaklaşımını gösteriyor.
What happened today, sir?
It needs to be maintained.
It's pretty peaceful right now.
Came into my, my home and I told him he can't come in without permission.
Yeah.
So he violated my space, my boundaries. Then came and slammed my door. So he destroyed, yes, that's destruction of property.
Where is he currently?
It's currently in my,
Sonrasında polis memurları telsizden gelen anonsla bu iri adamın isminin Elroy Clark olduğunu öğreniyorlar. Ayrıca tutuklama emrinin olduğunu bu sırada öğreniyorlar. Şüpheli yanlış isim vererek olaydan kurtulmaya çalışıyor.
Hey, come here. Come here. Elroy.
that's not my name.
It is.
No, it's not.
It is. You got a warrant for your arrest.
Listen, calm down.
No one's calming down.
Don't listen to that man. Take off your glasses.
What is your name?
It's okay. Take, take off.
What's your name?
I told you, it's Ben Day.
It's not Ben Day. I got your picture pulled up, man. You're Elroy.
That is not me.
Okay.
That is not me. How are you gonna tell me who I am?
Okay, bro. 'Cause I, I got proof. I got your picture.
That's proof? That's bullshit.
I have your I D. I have your I D.
That's bullshit. You got bullshit in your hands, in, in your eye, in your car.
Bro, calm down.
You're on my land. You're telling me to calm down?
You've got a warrant for your arrest.
I've been here Peacefully m- making things happen in my world, in my space. I'm allowed to do that. I haven't troubled anyone. There's been no crime.
Here's what's gonna happen.
There's no crime. It's a civil matter, and I said leave. That's all that matters.
Here's what,
Polislerin sadece tutuklama emrini yerine getirdiklerini unutmamanızı istiyorum. Suçsuz olduğunu polislere değil de gideceği departmana anlatması gerekiyor. Departmandan gelen emir şüphelinin tutuklanmasını istiyorsa polisler hiçbir şekilde şüpheliyi bırakıp gidemez. Bu yüzden bu kısımda eğer gerçekten suçsuzsa bile teslim olup departmana gittikten sonra ifadesinde istediği her şeyi belirtebilir. Şüphelinin tutuklanmaya bu kadar direnmesi gerçekten suçsuz olduğuna inanmamızı zorlaştırıyor. Ayrıca kendini herkesten çok üstün gördüğünde birazdan anlayacaksınız. Polisler üzerinde silah var mı dediklerinde ben silahım demesi gerçekten insanın içini ürperten bir şeydir polislerin gözünden baktığımızda.
He has no weapon.
do you have any weapons on you?
I am the weapon.
Okay, do you have any guns on you?
I don't, I don't use guns.
All right.
Okay.
Put your hands behind your back.
Listen, it's a civil matter.
Four oh two Central, give me a truck.
I am calm, and it's not about to be. It's not about to be. I want to stay calm. I want to stay calm.
If, if you fail to comply, you will get tased.
If you fail to c- comply to what I just said, I want to stay calm. If you fail to comply with what I just said, there's, listen, I don't, I don't take orders from you.
Put your hands behind your back. No, we're not doing it.
Listen, do not touch me.
You're about, you're about to get tased.
For what?
Polislerin en kısa sürede en az zararla bu adamı tutuklamaları gerekiyordu. Bu yüzden üzerine yürümeleri normal bir davranıştı. Bu görüntülerde eğer beni şoklarsan sorun çıkacak diyerek polisleri tehdit etmesi zaten işlerin kızışması için yeterli oluyor.
I'm gonna tase you.
If you tase me, it's gonna get hot in this bitch. And it's, it's, I'm telling you, it's gonna get hot. I'm telling you, it's gonna get hot.
I can't see my docs here.
I don't care. Go ahead.
I'm gonna tase you.
All right. Let me, let me, listen.
Put your hands behind your back. Put your hands behind your back.
Go ahead and do what you gotta do. Go ahead. Don't touch me though. I'm not, you're not allowed to touch me.
Back up.
Maintain one arm's distance from me for your own safety and mine.
Take taser, taser, taser.
Polislerin elektrik vermesi ve biber gazı sıkmasına karşı bu kadar dik durabilen bir adam gerçekten korkutucu. Ayrıca polisin şüpheliyi yere yatırmak için üstüne atlamasının da işe yaramadığını bu kısımda maalesef görüyoruz. Bu polislerin gerçekten büyük bir sorunu var demek oluyor.
Just get on the ground, please.
O C, O C. Get on the ground.
I gave you everything and this is how you treat me.
On the ground, please.
I gave you everything and this is how you treat me.
On the ground.
I gave you everything and this is how you treat me. Get the fuck off me. Don't touch me.
Stay on the ground.
Do not touch me. And then you'll see.
Back up.
Hit me with that and break it.
Back up.
It's right here. It's okay.
Back up.
Hit me right here.
Today.
Hit me. I'm giving you permission.
Bro, back up.
I'm giving you permission sh- to show you so you can see.
Diğer taraftan başka bir polisin daha destek olarak geldiğini görüyoruz. Bu polis memuru olay yerine direkt olarak müdahaleyle geliyor. Adama elektrik vermeleri ve üç kişi ısrarla zapt etmeye çalışmaları bile fayda etmiyor. Adam o kadar güçlü ki üzerindeki polisleri küçük birer oyuncak gibi üzerinden atıyor.
I'm ready. Get up.
Get, get on the ground. Get on the ground. Stay down. Stay down.
I'm ready. You're gonna get shot, motherfucker. I'm telling you. You're gonna get fucking shot. Not gonna work. Get on the ground.
Sanki meditasyon yapıyor gibi görünmesi çok garip. Adamın bu hareketleri akıl sağlığı hakkında şüphe etmemize yeter. Fakat adamın akıl sağlığı hakkında sorun görülmemiş. Gerçekten karmaşık bir durum. Polis arabasından pompalı tüfeğini alıyor. Fakat bu tüfeğin içerisinde beanbag denilen bir mühimmat türü var. Bu tür mühimmatlar insan derisini delmek değil, dokuyu zedeleyerek travma yaratmak için kullanılır. Yani bu tür suçluları ölümcül yaralamadan ele geçirmek için kullanılan bir çeşit mühimmat. Normal bir insana sıkılacak olursa ani bir acıya ve doku zedelenmesine neden olur. Fakat göz gibi hassas bir noktaya isabet etmedikçe ölümcül bir tehlikesi yoktur.
T six two six six seven.
Get on the ground. You're gonna be beanbagged if you don't get on the ground.
Polislerin üzerine koşan şüpheli maalesef buraya koyamayacağım görüntülerde birçok defa vuruluyor. Sonrasında şüpheliyi vuran polis memurunun pişmanlığı gözleri yaşartıyor.
Shots fired, four twenty-eight, shots fired.
Hey, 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 breathe. Deep breaths, deep breaths. In, in, out. In. Hey, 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 look at me, look at me, look at me, look at me. No. Come on, face this way, face this way. Deep breath. Deep, no, me, me, me.
I'm, I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.
Okay.
I'm good.
Deep breaths.
I'm good.
I know, I know. Deep breaths. I want to hear deep breaths. Like that. One more, one more. Come on. No. You're staying up. Come on. You good?
I just shot him.
Come on, come on, come on.
It's okay, look.
It's okay.
He was coming right at me.
I got you. I got you. I got you. I got you.
I didn't want to do that.
I know, I know, I know, I know.
I didn't want to do that.
It's okay. You're fine. You're fine. Come on.
Oh, no.
Come on. You're fine. Alex, I got you. Come on. I got you, Alex.
You're fine. You're fine. I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. I'm, I'm breathing. I'm breathing.
You gotta come sit with me. Yeah. Come on. Come sit in my car.
Clark olay yerinde hayatını kaybetti. Görüntülerdeki iki polis ise soruşturma tamamlanana kadar idari izne ayrıldı. Bu olayın kötü sonuçlanması herkes için üzücü oldu. Günün sonunda bu trajik olay çok fazla soruya sebep oldu. Bazıları polislerin daha farklı yöntemler denemesi gerektiğini söyledi. Bazıları da polislerin başka çarelerinin olmadığını savundu. Bu eleştirileri yaparken göz önünde bulundurmamız gereken şeylerden bahsedeceğim. Clark'ın fiziksel gücünün olağanüstü olması polislerin kullandığı araçların bile bir işe yaramamasına sebep oldu. Polisleri tamamen çaresiz bırakacak bir ortam oluştu.
Olay yerinde neden bir ruh sağlığı uzmanı yoktu diye sorabilirsiniz. Bunu da şöyle açıklamak isterim. Charlotte County gibi bir bölgede ruh sağlığı uzmanları sadece olay yeri güvenli hale getirildikten sonra devreye girer. Bu olayda hiçbir zaman güvenli bir an olmadığı için güvenlik nedeniyle ruh sağlığı uzmanı olay yerine getirilmedi. Polislerin geri çekilmesi bu durumda söz konusu kesinlikle değildir. Çünkü Clark'ın tutuklanması yasal bir zorunluluktur. Polislerin olay yerini terk etmesi direnişin ödüllendirilmesi anlamına gelebilir ve bu ileride daha büyük sorunlara yol açabilir. Olayda polislerden biri başından hafif yaralandı ve gün içerisinde hastaneden taburcu edildi. Böyle olayların daha fazla yaşanmamasını umuyorum. Hayatınızın en büyük hatasını yaparken bunun farkında olamazsınız. O yüzden bazen iki defa düşünmek gerekir. Adımlarınızı atarken dikkatli olun. Belki bu sizin hayatınızı değiştirecek bir adımdır ya da son adımınız olabilir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup zili açabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için videoyu beğenip konu hakkındaki yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyor olacağım. Ben Doğan Kartal. Bir sonraki dehşet verici olayda görüşmek üzere.